Evet, gelelim Elif kardeşimize. Elif merhaba, ne haber, nasılsın?
Merhaba Cüneyt Bey, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Nelerden bahsedeceğiz bugün Elif?
Ee, Bottega Veneta'dan bahsedeceğiz. Ee, bir süre önce Instagram'dan çıkmıştı biliyorsunuz ki. Onunla ilgili bir haber çıktı.
Dur önce kim kim bu? Önce bir bilmeyenlere şimdi makarna makarna şeyi gibi oldu yani.
Bahsedeceğiz.
<laughs> Çeşidi gibi. Evet, kimdir bu?
Bottega Veneta ünlü bir İtalyan markası ve luxury dediğimiz lüks segmentte konumlanan Gucci gibi, Dior gibi bir marka aslında. Biraz daha spesifik bir odaklanma noktası var. Şimdi üç yıl önce yaklaşık bir şey değişikliğine gitti. Kreatif direktör değişikliğine gitti ve çok genç bir direktörü var. Aynı Balmain'de olduğu gibi, onu da geçenlerde söylemiştik. otuz otuz üç yaşları arasında genç insanlar bunlar. Dolayısıyla da onların vizyonları ve yetenekleri de markalara yansıyor. Daniel Lee, şu anda görüntüde gördüğümüz kişi İngiliz bir e, modacı ve de çok yetenekli aslında. Son üç yılda o geldikten sonra Bottega Veneta sosyal medyada çok sıcak diye adlandırabileceğimiz bir dönem geçirmişti. Fakat bir anda dediler ki biz hesabımızı kapatıyoruz. Instagram'dan çıkıyoruz. E, ve ben de hatta o dönemde sormuştum. Sizce bu bir strateji mi yoksa bir P R mı diye. Benim de etrafımdaki herkes bunun bir P R çalışması olduğunu düşünüyordu. Şimdi böyle bir dünyada her şeyin Instagram'la var olduğunu düşündüğümüz, özellikle işte moda, satış vesaire dediğimizde Instagram'dan çıkmak gerçekten bold bir hareketti. Siz mesela ne düşünüyorsunuz bu konuda? Markaların sosyal medya etkileriyle ilgili. Ya Instagram'dan çıkmış mesela ne demek olabilir acaba bu?
Ne, ben P R gibi geldi bana.
Bana da öyle gibi geldi ama sonra şöyle bir şeyi var, derinliği var bu konunun. Şimdi biz hep diyoruz ya dergicilik öldü. Neden öldü? Çünkü işte bu Instagram çıktı, sosyal medya çıktı, Pinterest çıktı ve insanlar artık dergi almaz oldu. Ne yapıyorlar? Oradan bakıyorlar, elbiseleri beğeniyorlar. Kimsenin dergiye ihtiyacı kalmadı. Dolayısıyla moda markalarıyla aslında sosyal medya arasında böyle husumet demeyelim de bir tatsızlık var aslına bakarsanız. Yani birbirlerinin business'ını etkilemeleriyle ilgili. Şimdi tabii ki Bottega Veneta'nın bu hareketi tamamen aslında hani dergiciliği tekrar yaşatalım anlamında değil ama bunun altından öyle bir haber çıktı. Şimdi diyorlar ki biz dergi işine giriyoruz. Bu dijital bir dergi olacak, basılı olmayacak ama üç ayda bir çıkacak ve içerisinde gerçekten çok yenilikçi formatlar göreceğiz. Daha seslerin, daha videoların hakim olduğu bir dergiyle sizi tanıştıracağız. Bildiğiniz, alıştığınız formatları unutun. E bu tabii bir pazarlama stratejisi. Burada şeyi de görüyoruz Cüneyt Bey. Bu lüks pazarda çok büyük küçülmeler olurken, örneğin Gucci yüzde yirmi bir yirmi iki küçülürken Bottega Veneta bu pazarda tek büyüyen marka. Dolayısıyla da aslında büyüme...
Ne satıyorlar Elif, bilmeyenler için?
E, kıyafet satıyorlar, çanta satıyorlar, ayakkabı satıyorlar. Aslında işte bu lüks tüketimde mesela işte bu e, hanımefendinin üstüne gördüğümüz outfit dediğimiz bütün e, trench coat'udur, çantasıdır, ayakkabısıdır, her şeyi buradan alabilirsiniz. Ben çok basit bir şey seçtim içerisinden fiyat skalasını belirtmek için. Beyaz, pamuklu, e, düz basic diye adlandırdığımız
Evet.
bir tişört. Bu tişörtün fiyatı üç yüz altmış beş sterlin. Benim üstümdeki gibi beyaz dümdüz bir tişört. Sadece bunu üç yüz altmış beş sterline satıyor.
Yani dört bin lira. dört bin küsür.
Yani işte aş-, aşağı yukarı o fiyatlarda. Şimdi tişört böyle olur.
Bu hani kapalı çarşıda, kapalı çarşıda herkesin bildiği sahte çantalar bu markanın mı replikasını yapıyorlar.
Evet. Onun da yapıyorlar tabii. Şimdi trendleri de bir şekilde belirliyor bu markalar ya. Yani ama tabii ki hiç kimse kabul etmez.
Hmm.
Yani herkesin çantası orijinaldir baktığınız zaman. E, ama fiyat skalaları öyle her yerden gidip alabileceğimiz gibi değil maalesef.
Sen duydun değil mi kapalı çarşıda böyle bir şey olduğunu?
E, duydum, hatta bir, bir keresinde yaptırmayı bile düşündüm. Sonra dedim ki gerçek kal.
Yaptırıyor musun yoksa gidip alıyor musun?
Şimdi o, e, eğer siz biraz daha para eklerseniz her yerdeki gibi, yani mesela işte al ben sana yaptım çok güzel bir çanta, birebir aynı, hiçbir şeyini ayırt edemezsin. Ama böyle öyle bir şey var ki özellikle sosyetede hani kadın kadının kurdudur derler ya, onlar birbirlerinin çantasının gerçek olup olmadığını anlayabiliyorlar. Yani belirli ipuçları var. İşte mesela diyelim ki etiketi nasıl?
Aa. <laughs> Ayol duydun mu? Onun elli bin dolarlık çantası sahteymiş. Oo. <laughs> Ne oluyor öyle? Pahalı çanta olunca ne oluyor? Daha, daha değerli mi oluyor? Öyle mi hissediyorlar kendilerini kadınlar? Bazı kadınlar.
E, sta- Statü sembolü, yani bir Chanel çantan varsa be-, o senin aslında gelirini veya hayat tarzını belirliyor ya, inançlar böyleydi ama artık biliyorsunuz sıkça konuşuyoruz, bunların değiştiği dönemdeyiz. Yani statü sembolleri artık değişiyor.
Ne oluyor? Mesela bir kadın gördük, Chanel çantası var. Ne düşünüyorsun sen?
Diyorum ki aa ne kadar, e, şey zengin bir kadın.
<laughs>
<laughs> Demek ki bunu alabilecek gücü var. Demek ki, e, sadece tüm çalıştığını bu çantaya yatırmak zorunda değil. Çünkü maaş, e, ürün dengesi kurduğunda öyle bir şey haline geliyor ki senin bir çantayı alabilmen için minimum asgari ücret üzerinden hesaplarsak birkaç ay çalışıp hiçbir şey yememen, hiçbir masraf yapmaman lazım.
Kaç, kaç da mesela bu, bu, bu çantanın bir tanesi ne kadar bu markadaki çantanın?
Valla Cüneyt Bey, e, bu şeylerle haberler olanlar var.
Ne civarı?
dört yüz beş yüz bin liraya kadar çıkıyor burada fiyatlar. Yani bir ev, bir araba.
dört yüz bin lira mı şu çanta mesela?
Yani spesifik olarak bunun olmasa bile bütün bu lüks dünyada çanta pazarı böyle bir şey. Hatta bazen magazinde haberler de çıkar.
Sen diyorsun ki yani bu, bu, bunun, evet, bunun dört yüz bin liralık çantası varsa o ne kadar zengin kocası var mı diyorsun yani. <laughs> Çünkü çalışıp almadığı belli yani hani.
Ya, o kadar,
Çünkü bir insan çalışsa, çalışsa yani alın teri dökse dur abi dört yüz bin liraya çanta alayım demez herhalde yani. Hani, değil mi? Hani, evet.
o kadar ayrıntısına girmiyorum ama bir şekilde bir kaynak yaratmak gerektiği kesin tabii ki burada.
Peki tamam.
Yani bir ev parası, bir araba parası, bir de bunlar bir tane de değil. Mesela giriyorsun, çanta odası var. Magazin haberlerinde gö- tabii magazin haberlerinde görürüz.
Çanta odası var.
İşte isim vermeyelim şimdi ama e, sık sık haber olur. Mesela işte bir araba fiyatına bir çanta aldı, bir ev fiyatına.
Peki gösteriyorlar mı bunlar çantayı alıyor mesela? Tabii göstermek için alıyor zaten.
E, amaç o zaten. Yani o hani bizim show off dediğimiz o şey gibi bir şey. Bak ben güçlüyüm, bana dokunamazsın. Bak ben hani bu, bu seviyedeyim. Ben böyle bir dünyadayım. Aynı klasmanda değiliz. Sen nereden alıyorsun çantanı <laughs> gibi bir şey.
Ben, ben de bambaşka hisler doğuyor. <laughs> Yani bu dediklerinin tam zıttı şeyler. <laughs> Neyse kadın kadının kurdudur diyelim, geçelim bir sonraki konuya.
Tamam. Şimdi bir sonraki haberimiz gerçekten e, gençleri heyecanlandırabilir. Ama şimdiden uyarayım, bu fenomenin de bir uyarısı var. <laughs> Genç deyince.
Tamam.
<laughs> Şimdi Z kuşağının, evet, siz de Z kuşağının bir temsilcisi sayılabilirsiniz.
Üzerime alındım evet.
Ee, <laughs> şimdi e, bir TikTok megastarı var. Megastar diyorum, dikkat edin. Çünkü yaklaşık değil, tamamen yirmi milyon takipçisi var. Yani yirmi nokta bir artık kaça gidecek Allah bilir. Josh Richards çocuğun adı. on üç yaşında başlamış sosyal medyaya. Ee, ve işte o kadar az takipçisi varmış ki. Sonra diyor ki ben de çok hırslı biriyim diyor. Benimle dalga geçtiler diyor. Dedim ki diyor işte yazın sonuna kadar on bin takipçi edineceğim. Göreceksiniz, hepinize kendimi ispatlayacağım diyor. Ve TikTok'ta böyle dans ettiği, şarkı söylediği videolar paylaşmaya başlıyor ve o yazın sonunda yirmi altı bin kişiye ulaşıyor. Hedefinin iki, iki buçuk katını yapıyor. Sonrasında da Cüneyt Bey, hani derler ya yürü ya kulum. Şu anda e, sahip olduğu şeyi anlatayım size. Instagram'da altı nokta sekiz milyon takipçisi, YouTube'da iki nokta bir milyon takipçisi, Triller, birazdan bahsedeceğiz uygulamadan, bir nokta bir milyon takipçisi ve TikTok'u da kattığımızda çocuğun on sekiz yaşında şu anda totalde otuz milyon takipçisi var.
Ve
Ve, ve işte bunu kullanıyor. Nasıl kullanıyor?
ne yapıyor?
Gelirini açıklamıyor ama ait olduğu, çalıştığı bir ajans var. Ajans şöyle bir skala veriyor fiyat teklifi alındığında. Gönderi başına beş bin lirayla ya beş bin dolarla yirmi bin dolar arasında değişen bir bütçesi var Josh'ın. Tabii orada hani dans ederse biraz daha pahalı, sadece ürünü gösterirse vesaire gibi diye herhalde ayrıştırıyorlar ama etkileşim, yaratıcı, biliyorsunuz influencerların bir dönem şöyle bir tartışması oldu. Biz sadece ürünleri tanıtan insanlar değiliz, biz içerik yaratıcılarıyız.
Biz burada <laughs> biz burada aslında bir şey yaratıyoruz, bir hikaye yaratıyoruz diye kendilerinin küçümsenmemesini istediler. Biz de bununla ilgili dört bölüm kayıt yaptık zaten influencer marketingi anlatmak için.
Evet. Haklılar mı sence peki?
Ee, içerik yaratıcılığı konusunda mı?
Evet.
Ya bir noktada, e, hani her gün bu ürün, bu ürün, bu ürün diyemeyeceğinize göre bir noktada hikaye yazmak durumundasınız. Orada da görüyorsunuz ki aslında bu insanlar evlerine stüdyo yapıyorlar, setup yapıyorlar ve profesyonel de bir ekip kuruyorlar. Bildiğin bir prodüksiyon yapıyorlar. Yani işte bir cips yiyecek mesela diyelim ki sen postu görüyorsun. Diyorsun ki aa sahile gitmiş ne güzel, işte şişme botlar arasında bunu yapıyor. Sonra behind the scenes diye, e, görünenin arkası diye bir de onun da ekmeğini yiyorlar. Bu fotoğrafı çektim ama arkasında neler yaşandı öğrenmek ister misin?
Hmm.
Hadi gel sana bunu anlatayım diye.
Yani bu influencer meselesini hani çok kafam yatmıyor. Çünkü ne yapıyorsun? Ne kestin? Koç. Ne yedin? Hiç. Baktığın zaman hani bir tuhaf mesela şu mesela geçen gün Armağan Çağlayan'a e, konuk olan twerk yapan bir şey var. E, TikTokçu var.
Evet, evet.
Gördün mü? yedi milyon kişi seyretmiş videosunu mesela.
Evet. Ama onun çok takipçisi var.
Çok ilginç değil mi mesela? Yani çok ilginç.
İlginç.
Ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor. Bir iki defa bak bakayım dedim ben. Twerk yapıyor evde.
A, çok güzel ağlıyor.
Saçma sapan bir şey yapıyor aslında. Ağlıyor mu? Niye ağlıyor?
Evet, ağlıyor. Çok güzel drama yapıyor. Ya işte mesela şimdi ben onun taklidini yaparsam bu görüntüler kalıcı olacağı için yapmıyorum ama e, <chuckles> ya mesela tırnağım kırıldı diye ağlıyor.
Yani ne yapıyor? Niye ağlıyor? Yani.
İnsanların hoşuna gidiyor. Ya da işte erkek arkadaşıyla yaşadığı bir şeyi anlatıyor. E, hatayı, yanlış bir şeyi anlatıyor. İnsanlar biliyorsunuz ki internetin doğasında zaten saçmalıklar var. Yani gerçekçilik burada çok fazla yok. Böyle şeyleri gördükleri zaman insanlar e, özellikle sosyal medyada ya bizim sizin ya da benim çok etkilenmeyeceğimiz ya da anlamlı bulmayacağımız bir şey milyonları çok etkileyebiliyor. Ne yaptı, ne yapıyor diyorum. Ağlıyor, üzülüyor diyor. Onu izlemek çok hoşuma gidiyor diyor. Yani ilginç psikolojik bir şey bence bu.
Evet.
Bir sonraki habere mi geçeyim? Tamam.
Evet.
Şimdi e, L G dün bahsetmiştik, Kore markası e, akıllı telefon pazarından çıkıyor. Bu büyük bir önemli bir haber. Birazcık da stratejiyle ilgili aslında fikir vermek için önemli bir haber. E, biz hep söylüyoruz strateji biraz da odaklanma işidir diye. Karlılığı olmadığı için ve rekabet edemediği için, Çinliler gelip bu pazarı tamamen disrupt ettiği için, yıktığı için bu işten çıkıyor. Ama nereye giriyor? Diyor ki ben bundan sonra elektrikli araçlara yöneleceğim. altı G için önemli çalışmalar yapmaya şimdiden başladım. Bunun öncüsü ben olacağım. beş G gibi geride kalmayacağım. E, akıllı evler yaratacağım ve robotik yapay zeka ile ilgili e, önemli çalışmalar yapacağım. L G telefonları olanlar otuz bir Temmuz'a kadar destek almaya devam edecekler. Ama yani kademeli olarak dünyanın çeşitli coğrafyalarında, ama ondan sonrası için e, herhalde farklı bir çözüme gitmek durumunda kalacaklar.
Evet. Başka var mı bugün?
E, bugünlük bu kadar haberlerimiz. Üç haberimiz var.
İsterseniz biraz şeyden bahsedebiliriz. Bu Triller e, uygulaması, sosyal medya uygulaması Türkiye'de heh,
Heh, ondan bahsedeceğim dedim de o yüzden soruyorum. Triller nedir? Ben ilk kez duydum Triller'ı. Biz niye yokuz Triller'da?
e, işte, bu TikTok'un
Dur iyi bir şey mi? Onu anlayalım da ondan sonra şey yapalım.
TikTok'un rakibi iki bin on beş yılında piyasaya çıkmış e, ve şimdi bu Josh'ı transfer etmişler buraya. yirmi milyon takipçisi var ya TikTok'ta. En büyük rakip gidiyor bu çocuğu oraya transfer ediyor. Bunu yapmak için de demişler ki gel sen burada baş strateji sorumlusu ol. Biraz da sana hisse verelim. E, başka kimler hissedar? O çarpıcı. Lil Wayne ve Snoop Dogg burada e, hissedar, yatırımcı. Şimdi çocuk on sekiz yaşında, on üç yaşından on sekiz yaşına kadar geldiğimiz skalaya bakınca arada milyonlar ve bir e, yatırımcılık e, şeyi, kimliği ve e, böyle bir teknoloji şirketinin baş strateji sorumlusu olma gibi bir görevi olmuş. Yani bu mesela nasıl açıklanabilecek bir şey tam anlamıyla bilmiyorum. Triller'a bakabilirsiniz ama Türkiye'de aktif mi? Bugün ben de onu bir kontrol edeceğim. Herhalde Amerika'da yayılmaya başlayan bir uygulama. Biraz daha video ve müzik odaklı, TikTok'un benzeri diyebiliriz.
Evet. Peki çok teşekkür ederim. Sağ olasın Elif'ciğim.
Ben teşekkür ederim yayına.